Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ben bu akşam pide yaptım. Çok güzel böyle puf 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 oldu. Neyle yoğurdum? Onu ölçmedim zaten, ölçmüyorum da. Bir su bardağı büyük bardakla süt koydum. 2 su bardağı su koydum. Ondan sonra yarım yani çay bardağıyla bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir tane yumurtanın akını koydum. Sarısının üzerine bir paket kuru maya koydum. Önce malzemelerimi güzel karıştırdım. Ardından <clears throat> azar azar unumu eklemeye başladım. Bir miktar da şeker koydum. Azıcık süt, su, yumurta akı, maya, bunların sıvı yağ karışımını güzel birbirine karıştırdım. Ardından ununu azar azar vermeye başladım. Yoğurdum, mayalandırdım. Ondan sonra havasını aldıktan sonra böyle ince serme haline getirdim. İncecik tepsiye koydum. Onları tepside tekrarında kabarttım. Kabardıktan sonra şu üzerinde yol yol olan yerlere önce şu kenarları elimi yağa bandırdım, iz yaptım. Sonra böyle baklava dilimi haline getirdim. Kabardıktan sonra üzerine yumurta sarısını, yumurtanın akını içine koyduk. Sarısını üzerine sürdüm. Susamını o şekilde pişirdim. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Daha ben de kesmedim yani. Evet. Arkadaşlar çok şahane. Gerçekten çok güzel olmuş. İşte pidelerimizin içi çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Puf puf. Gördüğünüz gibi.
Sen şimdi onu niye koydun oraya? İşte pidemiz. 3 tane pide yaptım. Onu da keselim. Yumuşak kesmesi biraz zor oluyor. Evet, tavanın şeyi çıkmış.
Nereden böyle olmuş abi?
Ters çevirsen onu. Kağıdı tavanın dibine yağ sürmedim ya. Ondan. Bu arada ben tepsinin altına yağ sürmedim. Böyle hamurlarda pek sürmüyorum. Ya yağlı kağıt koyuyorum. Eğer onu koymazsam da un serpiyorum. Pideler çok güzel.
Daha taşlarına.
Puf puf. Hani eskilerin deyimiyle yeme de yanında yat. Gerçekten çok güzel olmuş. Ha, şunu kesmemişim. Bunu da keseyim. Yumuşak ekmeği kesmesi biraz zor oluyor. Serte benzemeye. Evet arkadaşlar, pidelerimiz bunlar. Bize afiyet olsun.
Evet.
Onu da çıkar bakalım. Şunu da eşim fırın şeyden almış, Zonguldak'tan. Ekmeği resmen yanık ekmeği vermişler adama. Evde ben böyle pide yapıyorum. Adam gitmiş. Gördüğünüz gibi yanık pideler almış. Şimdi bunlarla bunlar bir mi? Nimeti aşağılamak değil maksadım. Aslında ben onun daha güzelini yaptım evde mesela. Tabi bilmediği için ona giderken pide yapacağım demedim.
Ramazan'da yaparız.
Ramazan'da pideler benden. Arabaya doldurup doldurup gezeceğim. <laughs> Ay. <laughs> Tövbe Rabbi, estağfurullah. <laughs> Dermişim. İşim yok ya. Herkes evde kolaylıkla yapabileceği bir şey. Herkes evinde şu anda unu, tuzu, mayası, yumurtası, yağı, her şey var. Fırınları, davulları, yani herkesi yapabileceği elinin altındaki malzemelerle olacak bir şey. Evet, pidelerimiz çok harika.
Yeme de yanında yat hesabı. Bunlar parayla alma pideler. Şunları da çekeyim şöyle. Az önce dediğim gibi yani bak aşağılamak için demiyorum. Arkadaşlar gerçekten pideler hani eşimin 6 lira vermiş. Şöyle aldığım zaman gerçekten hani bunun bir tanesinin doyuruculuğu şunun dörtte biri kadar doyuruculuk yok. Gerçekten yok. Bunları kabartıyorlar. Benimkisi de kabarık sünger gibi ama öyle değil. Neyse herkese hayırlı akşamlar diyelim. Şimdi içeridekiler bağırmadan ne ara kırmış kenarını yine kırmış ya. Kaçtan göz yarasında kırıyor anlayamıyorsun. Kessene bıçak var orada. Hadi bize afiyet olsun. Yani göz hakkı kalırsa da hakkınızı helal edin.